Genç Bakış'tan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere Instagram'da profilime kimler bakmış bunları anlatacağım. Aynı zamanda birisi Instagram'da sizi engellediğinde, profilini değiştirdiğinde bunlardan da haberdar olacaksınız. Tüm bu işlemleri nasıl yapabiliyoruz? Ücretsiz bir şekilde bunları öğreneceğiz. Şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu tür programlar hiçbir zaman yüzde yüz güvenli olmaz fakat olabildiğince araştırarak uzun süreli kullanımları test etmiş kişilerden de destek alarak bu şekilde sizlere tanıtıyorum. Bu programda da uzun zamandır tanıtılan bir program. Bundan dolayı da en azından diğer programlara göre güvenilirliği daha yüksek bir program diyebilirim sizler için. Bu program Android işletim sisteminde var. Apple Store'da var mı bilmiyorum fakat muhtemelen vardır. Yine bir kontrolünü sağlayın. Şu anda ben Android işletim sistemi kullandığım için diğerini göremiyorum. Öncelikle Play Store'a giriyoruz. Buraya qmiran yazıyoruz. Aynı ekranda gördüğünüz gibi ve yükle butonuna bastıktan sonra programımız yüklenecektir. Zaten boyut olarak da küçük bir boyutu var. Yaklaşık on altı megabaytlık bir boyutu var. Hemen yüklensin. Daha sonrasında ayarlarına bakalım. Evet, programımız yüklendi. Hemen aç diyoruz. Bu şekilde sizlere şimdi bazı e, ayarlar isteyecek. Hep buraya gelen hepsine next diyorsunuz. Daha sonrasında start düğmesine basıp gördüğünüz gibi hem Instagram'da hem de Facebook'ta profilinize kimler bakmış görebiliyorsunuz. Facebook kısmını daha önce anlatmıştım sizlere ama isterseniz bir de bu yöntemle anlatırım. Benim anlattığım yöntem farklıydı. Instagram kısmına tıklıyoruz ve login diyoruz. Şimdi buraya bizim Instagram kullanıcı adını yazmamız gerekiyor. Bu arada bu adresi de mutlaka Instagram'dan takip edin. Sorularınızı buradan sorabilirsiniz. Evet. Daha sonrasında giriş yapıyoruz. Loading diyor, yükleniyor şu anda. Şimdi update report diyor, gördüğünüz gibi updating report, yani raporları şu anda güncelliyor. on dört tane gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde güncelleme yapıyor.
Programın içeriğine girdiğimiz zaman <clears throat> orada birisi bizi engellediğinde, profilini değiştirdiğinde bizi bilgilendirme yapıyor. Bu konularda da bize bir hizmet veriyor ve yayın sıralamalarını veriyor. Ee, işte beğenilerinizin, yorumlarınıza göre düzenlenmiş fotoğraflarınızın hepsinin sıralamasını veriyor. Daha sonrasında bizlere yine e, kimlerin çevrim içi olup olmadığını da gösteriyor. Evet, şu anda ekranımız geldi gördüğünüz gibi. Burada şimdi bazı seçenekler var. Who is looking at your photos diyor, bakın gördüğünüz gibi. Fotoğrafınıza kimler bakmış diyor. Ee, buradan e, bunu öğrenebiliriz. Birisi sizi engellediğinde, profilini değiştirdiğinde onu da buradan öğrenebiliyorsunuz. Daha sonrasında burada beğenileri, yorumları sıralama yapabiliyorsunuz. Publication Rankings diye. Buradan Who is Online, online olan insanları burada görebiliyorsunuz. Bunların hepsine bakacağız tek tek. İlk önce profilime kimler bakmış bunlara bir bakalım. Ee, şimdi burada gördüğünüz gibi en alt tarafta Cancel var. Ona tıklamamız gerekiyor. Hemen tıklıyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bugün bakan kişileri görebiliyoruz bu şekilde. Daha önceki tarihlerde de bakabiliyoruz. Hepsini şu anda görebiliyoruz. Burada altı sayfasına kadar göstermiş. Şu ok işaretinden de daha da ileriye bakabilirsiniz. İsterseniz bakın ikinci sayfaya bakıyorum. Gördüğünüz gibi profilinize kimlerin hangi saatte baktığını da görebiliyorsunuz. Bakın mesela burada saat on sekiz otuz birde bakmış gördüğünüz gibi. on sekiz otuz iki aynı dakikalarda, on yedi elli üç, on dört elli beş gibi burada bütün hepsini görebiliyorsunuz. Profilinize buradan tekrar gelelim. Diğer özelliklere de bakabiliriz. Dediğim gibi burada e, kimler sizi engelliyor, kimler e, profilini değiştirmiş ona bakıyorsunuz. Tabii beni şu anda engelleyen kimse olmadığı için burada ve de profilini değiştiren olmadığı için şurada boş görünmekte şu anda. Raporlarımız boş şeklinde görülmekte. Diğer bir seçenek ise Publication Rankings diyor. Bakın burada da bizim hitler dediğimiz, yani oradaki yorum ve beğenileri sıralamalarını yapıyor. Onlar da sizlere gösteriyor. Bakın kaç tane yorum, beğeni, like var. Yeni bir hesabımız e, bu şekilde gösterebiliyor. Böyle de güzel bir özelliği var. Daha sonrasında son seçenek olan e, Who is Online'a gelelim. Burada da kimler online ise şu anda onları gösteriyor veya hangi saatlerde online olduysa onları gösteriyor. Bu da ciddi bir şey gördüğünüz gibi. Burada dakika dakika vermekte.
yirmi üç otuz üç ile yirmi üç otuz beş arasında online'mış mesela. yirmi üç yirmi dokuz ile yirmi üç otuz dokuz arasında online'mış. Ciddi manada çok detaylı bilgi veriyor. Sizlere şurayı tekrardan göstermek istiyorum. Çünkü en çok bu konuyu araştırıyorsunuz. Profilimize kimler ne zaman bakmış, profiliyle birlikte, saatiyle beraber, tarihiyle beraber hangi fotoğrafa, hangi videoya baktıysa onları görebiliyorsunuz. Bakın burada gördüğünüz gibi. Burada videoları da fotoğraf olarak algıladığı için o şekilde yazıyor. Hani burada foto yazmış, video yazmış, ona çok takılmayın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Daha başka içerikler de gelecektir. Bu arada bildirim zilini de mutlaka açın. Bazı arkadaşlarımız, e, abone olduğu halde, e, iletim alamıyoruz, bildiri alamıyoruz şeklinde dönüşler yaptı bana. Mutlaka bildirim zilini açmanız gerekiyor bunun için. Abone olmak yetmeyebiliyor. Teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.